Dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Amerika'da mı ev almak daha mantıklı? Türkiye'de mi ev almak daha mantıklı? Bunu konuşacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi artıları eksileri yazdım ve matematiğim kötü arkadaşlar. beşi yirmiye bölüp yirmi buldum. Ee, ben boşuna okulu kötülemiyorum değil mi? Matematiğe kafam basmadığı için okuldan nefret ettim. Arkadaşlar şimdi bir ev aldığınızda bunu herkes bilir. İlk bakılan şey arkadaşlar monthly income. Ya kardeşim ben bu evden aylık ne kadar kira kazanıyorum? Şimdi bunu çarpı on iki yapıp yıllığı da bulabilirsiniz. Ama genelde evler aylık kiralanır. İkinci bakacağımız mevzuysa arkadaşlar yearly appreciation. Daha önce göstermiştim. İzlemeyenler için bir kez daha söyleyeyim. Appreciation bir şeyin değerinin yükselmesidir. Depreciation bir şeyin değerinin düşmesidir. Mesela biz Amerika'da vergi öderken arabalarımızda sene sonu depreciation gösterilir. Bak ben bu Mercedes'i kırk bin dolara aldım ama bir sene boyunca sürdüm. otuz bin dolara düştü. on bin doları benim ödeyeceğim vergiden düşür deriz. Bunun tam tersi olan appreciation da arkadaşlar genelde Amerika'da yüzde altı civarıdır. Evin yıllık üstüne koyduğu paradır. Ama şimdi biz bunu T R ve U S A olarak hesaplayacağımız için Türkiye'deki evi de dolar bazında hesaplamak zorundayız. Çünkü Türkiye'deki bir ev diyelim ki şu an üç buçuk milyon T L, yani yüz bin dolar. Seneye bu ev beş milyon T L olmuş olabilir. Ama seneye dolar da elli olursa ev hiç değer kazanmış mı kardeşim? Kazanmamış. Aksine dolar da değer kaybettiği için değer kaybetmiş. Şimdi gelelim arkadaşlar Türkiye'nin önde olduğu bir konuya. <coughs>
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Property taxes. Aşağıya bunların İngilizce bir iki kelime öğrenin diye Türkçelerini yazıyorum. Lütfen bir beğeniyi çok görme. Durdur videoyu. Aşağıdan bir tane beğeniye bas. Bedava yani, bir saniyeni almaz. Şimdi arkadaşlar eyaletten eyalete ve şehirden şehire değişmekle birlikte Boston'da property tax arkadaşlar genelde bir kiradır. Yani on bir ay kirayı sen alırsın, on ikinci ay aldığın kirayı hükümete ödersin. Türkiye'de bu oran çok daha düşük. Siz toplamda elli kirada en fazla bir tanesini falan hükümete ödersiniz. Bu konuda bilgisi olanlar yorumlar yazabilir. Ha, benim evim diyelim ki üç milyon T L, şu kadar emlak vergisi ödedim. Şuraya yazalım on iki kirada birini, elli kirada birini. Şimdi arkadaşlar bir başka hesapta burada görmüş olduğunuz gibi yine evi aldığımızda mantık bellidir. Ya ben buraya bu kadar para yatırıyorum ama evi nakit aldığımızı varsayıyorum. İşin içinde mortgage girdiğinde, faiz girdiğinde falan başka başka şeyler var. Onu ayrıca konuşuruz istiyorsanız. Mortgage videosunu ayrı yaparız isterseniz. Mortgage karışık bir sistem. Orada debt income ratio var, refinancing var. Benim arkadaşlarım mortgage'la ev aldı mesela. Kimisi muazzam bir deal yaptı. Şu an an itibariyle evini kiraya verse Ev hem mortgage'ını ödüyor hem çocuğa bin beş yüz dolar para getiriyor. Ama bazı arkadaşlarım mesela mortgage'la ev aldı. Şu an evini kiraya verse kiracı mortgage'ı bile ödeyemiyor. Adamın ekstra cebinden para vermesi lazım. İçinde down payment'lar var, closing fee'ler var, F H A loan'lar var. yüzde beşle, yüzde üç buçukla ev alma var. Askerlerin, askerlerin veteran benefits'le daha düşük mortgage'la ev alması var. Private mortgage interest muhabbeti var, P M I. Bunlar isterseniz mortgage yazın. Ayrı bir videonun konusu. Şimdi arkadaşlar İstanbul için konuşuyorum. Ortalama bir mahallede beş milyon T L'ye aldığınız bir evi, Sancaktepe diyelim mesela. Siz arkadaşlar aşağı yukarı yirmi bin liraya kiraya verirsiniz. Ve enflasyonun sabit kaldığı, Türk parasının hiç hani değer kaybetmediği bir ütopya düşünelim, tamam mı? Bu ütopyada arkadaşlar yirmi yılın sonunda evin parasını çıkarmış olursunuz. Ondan sonra ev size bedavadan para getirir. Şimdi Amerika'da durum çok daha iyi arkadaşlar. Amerika'da beş yüz bin dolara almış olduğunuz bir evi üç bin beş yüz dolara kiraya verebilirsiniz. Doğru bir eyaletten, doğru bir şehirden güzel bir ev alırsanız. Bu da arkadaşlar otomatik olarak ne yapıyor? Siz on iki senede evin parasını çıkartıyorsunuz. Bunu arkadaşlar dediğim gibi daha çok kırmızı eyaletlerde, cumhuriyetçilerin olduğu eyaletlerde yapabilirsiniz. Mesela Boston'da biz beş yüz bin dolarlık bir evi kiraladık. üç bin dolara kiraladık mesela biz. Hatta iki bin sekiz yüz falan yanılmıyorsam. Boston'da, New York'ta falan şurada görmüş olduğunuz on iki sene biraz daha artar. Ev kendini on beş senede, on altı senede belki çıkarır. Cumhuriyetçi eyaletlerde biraz daha arkadaşlar düşer. on ikide, on, onda bile, on senede bile çıkaran deal'lar oluyor. Grant Cardone arkadaşlar takip edenler zaten bu deal'ları az çok biliyordur. Şimdi dostlarım burada görmüş olduğunuz tablodan dolayı bence Türkiye'de ev almak oturduğun ev değilse mantıksız. Mesela benim bir arkadaşım dedi ki ya benim bir tane evim var şu şehirde. yüzde yirmi beş zam muhabbeti vardı o zamanlar. yüzde yirmi beşi geçemiyordun. Ya bu yüzden çok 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 düşük bir kira alıyorum. Ben bu evi satsam, Amerika'da ev alsam sence daha mantıklı olur mu dedi. Arkadaşlar o dönem dolar yirmi, adamın evinin değeri iki milyon T L. iki milyon T L'lik evden kaç para kira alabiliyor biliyor musunuz? Maksimum sınırdaki zammı yaptığı halde. yedi bin T L. Dedim ki sen iki milyon T L'ye satsan bu evi, dolar yirmi ya, yüz bin dolara alsan, Amerika'da yüz bin dolara bir tane kondo alsan yedi bin liradan çok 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 daha fazla kira alırsın. Mantığı az çok anladınız. Şimdi bizim kıyaslamaya geliyorum. Dostlarım yine karma karışık bir tablo var karşımızda. Neyi nereye yazdım, okları nereden nerelere çıkardım birazdan açıklayacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu evi yaptığımız arsa arkadaşlar denize yürüyerek on dakika mesafede, İstanbul'a bir buçuk saat ama şimdi yol yapıldı, bir saat on dakikaya falan düşeceği söyleniyor. Ve dört yüz elli metrekareyken bu arsa, biz bu arsayı arkadaşlar üç yüz bin Türk lirasına aldık. Bundan üç sene önce. üç yüz bin lira kaç para yapıyordu?
kırk iki bin dolar yapıyordu. Dolardan hesaplama yapmazsanız bütün sonuçlar yanlış çıkar. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi iki bin dolar para harcamışız değil mi biz ikiz villayı yaparken? Ama babamlar her şeyi T L bazından yazdığı için, dolar kuruyla hesaplamadığı için iki milyon dokuz yüz gibi yapım maliyeti çıkıyor. Halbuki ben paraların harcandığı zaman da dolar kurundan ne harcamışız diye hesapladığım için yüz yirmi iki bin dolar yani dört milyon iki yüz T L gibi rakam çıkıyor. Şimdi Türk parasını unutun. Biz kırk iki bin doları verdik, arsayı aldık değil mi? yüz yirmi iki bin dolar totalde harcadık. yüz altmış dört bin dolara mal ettik. Arkadaşlar o civarda müstakil, bahçeli dört artı iki villaların, villa dedik arkadaşlar köy evi diyor. Ya köy evi olsun, gecekondu olsun, tamam mı? Fiyatları genelde yedi milyon T L. Ben şimdi total ikisini bir de hesaplıyorum. on dört milyon T L. Şimdi bu neden oldu arkadaşlar onu söylüyorum size. Deprem olmadan önce biz bu arsayı aldığımızda arkadaşlar kırk iki bin dolardı. Bir sene sonra bizim yanımızdaki mesela arsa satıldı. Ben baktım altmış beş bin dolara satılmış dolar bazında. Sonra arkadaşlar iki bin yirmi üçte maalesef deprem olunca insanların böyle müstakil evlere, İstanbul'dan uzağa, deprem riskinin az olduğu yerlere akın ettiğini gördük. Evi yaptığımız yerdeki emlakçılar da bunu söylüyor. Abi depremden sonra hücum oldu buraya. Bir anda arkadaşlar buradaki arsalar kendini ikiye katladı. Şu anda inanmayacaksınız, bizim kırk iki bin dolara aldığımız arsayı arkadaşlar yüz bin dolara alamazsınız. yüz otuz yüz kırk bin dolar. Yani sadece arsa arkadaşlar üç x gitmiş. Her zaman zaten yatırımcılar söyler, arsa altın gibi bir yatırımdır, ev ise gümüş gibi bir yatırımdır. Yani arsa her zaman üstüne koyar arkadaşlar. Pandemiden önce bir tane Renault Fluence satıp yüz otuz beş bin T L'ye Bursa Gemlik'ten arsa alan arkadaşımın arsası şu anda üç milyon T L diyor arkadaşlar. üç tane Fluence alır. Şimdi dostlarım gelelim Amerika'daki eve. Biz yine iki bin yirmi iki yılının başında evi aldığımızda yüz bin dolar civarı para ödemiştik. O zamanlar bu evin kirası dokuz yüz elli dolardı. Ev dediğime bakmayın, kondodur. Yani müstakil bir ev değil. Amerika'ya gittiğimde hatırlatırsanız eğer oranın da videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar aradan üç sene geçti. Bu evin değeri şu anda yüz elli bin dolar civarında. En son bizim bulunduğumuz komplekste bir tane yer satıldı. Bulursam internetten fotoğrafını koyarım. otuz yedi bin dolara falan gitti. altı yedi ay önce. Biz de arkadaşlar evin değerinin artmasıyla, enflasyonun artmasıyla kirayı bin beş yüz dolara kadar çıkardık. Bu bin beş yüz doların içinde arkadaşlar bizim ödediğimiz property tax de var. Bizim ödediğimiz aidat da var. Bizim ödediğimiz, şu anda kiracımla olan konuşmaları yansıtıyorum kendi telefonumdan ekrana. Maintenance, yani evde herhangi bir şey olduğunda kiracı bana diyor ki böyle böyle bir şey oldu kardeşim, ne yapalım? Ben diyorum yaptır. Burada görmüş olduğunuz gibi mesela yüz elli dolara yaptırmış, o ay kirayı bin üç yüz elli dolar olarak atıyor. Bütün bakım, tamir işleri yine size ait oluyor. Ama finalde ben yüz elli bin dolarlık yatırımımdan şu anda elli iki bin beş yüz T L kira getirisi alıyorum. Hadi bunun içinden aidatı, vergiyi, ne bileyim arada bir çıkan masrafları çık. Hadi bunu kırk bin liraya düşür mesela. Türkiye'de yüz elli bin dolarlık bir ev yatırımından aylık kırk bin T L gelir elde edebilir misiniz? Ve o ev üç sene gibi kısa bir sürede kendini bir buçuk katına dolar bazında, Türk parası bazında değil, katlar mı? Asıl sorulması gereken soru bence bu.